İyi misiniz? Dönelim mi? Doktora götürelim mi sizi?
Benim dermanım doktorda değil. Evladım mapusta. Topraklarımda kahpelik kol geziyor. Hepiniz defolup gitmedikçe şifa bulmam ben.
Hava güzel, dışarıda oturalım. Çay. Tahir'in içeride olması büyük haksızlık, farkındayım. Oğlunuzu düşünüyordunuz. İşte ben de her oğlumu düşündüğümde aynen sizin gibi oluyorum.
Senin oğlun betona alışıktır. Benim oğlum ha bu dağlarda büyüdü. Çay kesmeye giderdik. Kofulların arasında emeklerdi. Fındığa giderdik, daha yürümeden fındık dallarına tırmanırdı. Sisli dağlarda, puslu denizlerde gezerdi. Ama sen geldin, onun topraklarında onu bir beton kutuya koydun. Kendin buradasın.
Ben de kendi evimde, kendi memleketimde olmak istemez miyim sanıyorsunuz Saniye Hanım? Bir düşünün.
Benim başıma gelen Mustafa'nın da başına gelseydi. Bir adam Mustafa'nın karısını ve çocuğunu kaçırsaydı, onları alıkoysaydı oğlunuz ne yapardı acaba?
Vururdu. Ama benim oğlum senin garını alıkoymadı. Garın üstünden gitmeye oğlumun. Büyü yaptı ona.
Biliyoruz. Nefes yalanlarıyla kandırdı oğlunuzu. Yoksa Tahir bir adamın karısına yan gözle bakacak bir adam değil.
Ebedi değil. Benim oğlum şerefi için yaşar.
Eminiz. Ama maalesef Nefes'in o kadar tehlikeli oyunları var ki.
Saniye Hanım, bana yardımcı olun. Hem kendi ailemi hem sizin ailenizi kurtarayım.
Nasıl?
Velayet davası açtım. Şahitlik etmeniz yeterli. Nefes maalesef kendi hayal dünyasında yaşayan biri. Hep öyleydi. Mesela İstanbul'da bize yemeğe geldiğiniz akşam. Yani iki arada bir derede parmaklarını kırdığımı iddia ediyor. Yani böyle bir şey mümkün mü? Ben sadece oğluma bakıp geri indim yanınıza. Öyle değil mi?
İndin ama
Tamam işte, bunu söylemeniz yeterli.
Ya kaçarken kırmış olmalı. Camdan atlamış, elini yüzünü yaralamış zaten.
Yani oğlumu nasıl büyük bir tehlikeye attığının farkında mısınız? Lütfen Saniye Hanım. Şu velayeti almama yardımcı olun. Nefes yiğitsiz yapamaz. Evine geri dönecektir. Allah rızası için Saniye Hanım. Yardım edin. Oğullarımız kurtulsun.